Görünebilir evren ötesinde bu evrene paralel başka evrenler de var mıdır? Mistikler ve filozoflar böyle olduğunu öne sürüyorlar. Bilim adamları ise yakın zamanlara değin böyle bir şeyin olanaksız olduğunu düşünüyorlar. Fakat bugün fizikçiler paralel evrenlerin ulaşabileceğini matematiksel olarak ortaya koyabiliyorlar. Bu evrenler evrenin ilk oluşumu sıraları oluşan Big Bang teorisinden sonra zaman içinde gelişen evrenimiz gibi farklı şekiller ve boyutlarda da evrenlerin gelişebilme ihtimali üzerine oluşturulmuş bir teoridir. Nasıl bir elma ağacına tek bir elma oluşmaz, bir elma ile binlercesi daha yetişir, bilim insanları da dünya, güneş, galaksimiz, yıldızlar ve evrenin tek olmadığını, belki görünmeyen bir yerde yine bize benzeyen, hatta içine dahi bizim gibi insanların olduğunu düşündüğü paralel evren modelleri vardır. Fakat bilim adamları bu evrenleri de üç boyutlu olarak ele alır. Yani bilmediğimiz boyutlarda varlığını anlayamadığımız bir evren olabilir. Ama biz anlayamayız. Öyle ki boyutlarda farklı evrenler varsa bile biz sadece anlayıp ve gözlemleyebildiğimiz kadarını anlar ve gözlemleyebiliriz. Bu patlama sonrası milyarlarca farklı ebat ve büyüklükte evrenlerin de ortaya çıktığını savunur. Gözlemlenebilir evren yaklaşık doksan üç milyar ışık yılı genişlikte olup oluşum süreci Big Bang'den itibaren on üç buçuk milyar ışık yılıdır. Peki bu büyük patlamayı gerçekleştiren veya tetikleyen unsur neydi? Öncelikle bilim dünyası hala bu soruya bir cevap ararken zaman ve boyutların oluşmasında önemli role sahip zaman ve boyutu bulunmayan ve sadece başka gök cisimlerine yaptığı kütle çekimiyle varlığı ispatlanan kara delik gibi bir oluşum paralel evrenler ve büyük patlamaya sebep olmuş olabilir. Kara delikler bilindiği üzere içinde ne olduğu bilinmeyen çok fazla çekim gücüne sahip, zamanın çevresinde yavaş aktığı varsayılan ve içine girilmesi durumunda ne olduğu bilinmeyen bir gök olayıdır. Belki kara delikler paralel evrenler ile aramızda bir köprü olabilir. İçine giren cisimler zaman ve mekan değişikliğine uğradığı için boyut da değiştirip paralel evrenlerde tekrar doğabilirler. Bu iki teorinin babası Profesör Doktor Albert Einstein'dır.